Penceresiz kaldım anne,
2009 yılının 3 Mart gününün ilk saatlerinde daha gün doğmamışken Bakırköy'deki Acıbadem Hastanesi'nin yoğun bakımında yatan adam birden gözlerini açar. Ahmet geliyorum diye fısıldar. Sonra zorlukla yeniden dudakları kımıldar. Bu kez duydun mu Rıza geliyorum diye inler. Ahmet kız kardeşi Gülten'in kocası Ahmet Kaya, Rıza ise öldüğünde ardından şiir yazdığı bir arkadaşıdır. Mavi gözlü bu adam eniştesi Ahmet Kaya'nın onlarca şiirini bestelediği Yusuf Hayaloğlu'dur ve yaşamın son anlarındadır. Sabaha karşı soluğu durduğunda gönülleri yakan onlarca şiiri 56 yıllık bir ömrünün özeti gibidir. Ve en yürek yakanlarından birisi "Penceresiz kaldım anne." Bu kez babasız bıraktığı çocukları Deniz, Can ve Hazan'ın gözyaşlarındadır.
Anne, kurtlar sofrasına düştüm.
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim, topacım, kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim nerede? Ne varsa bu su genzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi. Ah, ne varsa güzellikten yana bölüştüm, büyümüştüm. İçime sığmıyordu insanlar. Bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim direncim nerede?
Aldılar
Hani benim övüncüm nerede? Akvaryumum, kanaryam, üstüne titrediğim kaktüs çiçeği. Aldılar kitaplarımı sorgusuz, duvarlar konuşmuyor anne ve açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim nerede? Daha kapılmamışken rüzgara, tatmamışken rakıyı, şiire yeni yeni başlamışken, koştum dağlara, koştum, daha öpmemişken hiçbir kızı. Yağmurları biriktir anne, çağ yangınında tutuştum. Hani benim bilincim nerede?
Hani benim gençliğim nerede?